2019'da olan Silivri 5.7'lik depreminin fayı üzerinde bugün 6.2'lik bir deprem oldu. Peki bunlar büyük depremi yaratır mı diye sorarsanız biz burada Marmara'da yegane risk taşıyan fay bu faydır. Bu da 6-6.5 arasında bir deprem riskine sahiptir. Dolayısıyla Marmara'daki depremler 1894'te Çınarcık'ta, Yalova'da olmuştur. 1912'de Tekirdağ Silivri Çukuru'nda olmuştur. Arkadaşların söylediği gibi 99'dan sonra bütün Marmara kırılacaktır. Tamamen bir laftır. Bilmeden konuşulan bir konudur. Burada yegane kırılmayan fay hattı bu Kumburgaz'daki faydır. Bu 6.2'lik, bir tane daha belki 6.2'lik deprem olabilir ama bu eli kulağında olan bir şey değil. 1956'da Marmara Denizi'nde faylar daha önceden kırıldığı için artık büyük deprem olma riski yok. Yalnızca bu bahsettiğim fay da Kuzey Anadolu fayı değil, bölgesel bir fay. 6 ile 6.5 dediğim deprem ve nokta atışıyla söylüyorum Silivri Çukuru'nda benim bütün makale yazılarımda, haberlerime baktığım zaman yalnızca deprem riski taşıyan fay Silivri Çukuru'nda Silivri fayıdır. 6 ile 6.5 arasında deprem yapar dediğim nokta birebir çıkmıştır.